Serinin ikinci oyunu Forbidden West kapıyı aralamışken ilk oyunda olanları hatırlamak hepimize iyi gelecektir. Çıkmasına iki gün kala da Metacritic notları açıklandı. doksan ortalama nota sahip, bu da heyecanlanmak için ayrıca bir sebep oluşturuyor. İlk oyun Aloy'un küçüklüğünden başlayıp spesifik bir olay üzerine kurgulanmıştı. Ancak o noktaya gelmeden önce biraz arka plan bilgisiyle başlamak istiyorum. Çünkü Horizon evreni damdan düşer gibi bahsedilmeyecek kadar ağır, hatta insanlık için sindirmesi zor bir geçmişe dayanıyor. iki bin otuzlarda dünya, daha doğrusu insanlık doğa ile olan savaşını kaybetti. Küresel ısınma öyle bir boyuta geldi ki insan eli değmiş her şey yıkılmaya başladı. Binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan öldü. iki bin kırk gibi insanlık bu durumu düzeltecek hamleler yaptı. Yenilenebilir enerjiler, ileri seviye robotlar ve yapay zekadan yararlanılarak küresel ısınma etkileri azaltılmaya çalışıldı. Bütün bu çalışmaların merkezinde ise robotik uzmanı olan mühendis Doktor Elizabeth Sobek vardı. Faro Otomatik Çözümler Şirketi için çalışan Elizabeth, insanlığın tek çaresi konumundaydı. Her ne kadar bu konuda çalışmalar ilerletilse de iki bin kırk sekiz yılına gelindiğinde kabuğunda daha fazla kalamayacağını anlayan açgözlülük kendini gösterdi. Bu insanlığın açgözlülüğüydü. Faro şirketinin başı Ted Faro sırf daha fazla para kazanabilmek için küresel ısınmayı falan sallayıp robotik yapay zeka çalışmalarını orduya yönelik devam ettirme kararı aldı. Üretilen askeri robotlar talep eden ülkelere satılmaya başlandı. Küresel ısınmadan ötürü yaşanılmaz hale gelen bu dünyaya sırtını çeviren diğer ülkeler birbirini daha hızlı yok etmek için bu robot askerleri indirimden ürün kapar gibi aldılar. Bu olaylar üzerine de Doktor Elizabeth Faro'dan ayrılıp kendi teknoloji şirketini kurdu. Bugüne kadar birçok medyada anlatıldığı gibi yapay zeka robotlar bir yerden sonra kontrolden çıktı. Hatta kendi kontrollerini kendi ellerine alıp insanlara karşı geldiler. Ted Faro bu robotları öyle iyi geliştirmişti ki insanlar bu çıldırmış robotları hackleyip tekrar kontrolü alamıyordu. Son çare olarak Elizabeth'ten yardım istediler. Robotlar insanların soyunu kurutma noktasına doğru hızla yürürken Elizabeth Zero Dawn adını verdiği bir projeyi önerdi. Bu proje çıldırmış robotları yok etmek veya durdurmak için değildi. Dünyayı yeniden şekillendirerek mevcut insan ırkını tamamen yok edip dünya kaynaklarını zamanla yeniden oluşturup gelecekteki insanlara yaşanabilir bir dünya sunma projesiydi. Bu projeyi Gaia adını verdikleri süper yapay zeka yürütüyordu. dokuz parçadan oluşan bu proje dokuz farklı yapay zekaya emanet edilmişti. Bunlardan biri atmosferi temizleyecek, diğeri yer altındaki suları temizleyecek, öbürü toprağı ve bitkileri düzeltecek, beriki insan ırkını geri getirecek, öteki yeni insanlara geçmişte olanları öğretecek. Plan buydu. Tabii ki bu plan dünyanın geri kalanından gizlice hazırlandı ve uygulandı. Zamanla dünyadaki tüm yaşam sona erdi.
Kontrol dışı robotlardan ne kadar enerji ve doğal kaynak varsa tüketti. Ve en son kendileri de tükendi. Bu robotları durduracak Zero Dawn projesinin ilk aşaması başarılı olmuştu. Ancak olaylar bu noktaya gelmeden önce o kadar garip bir hal almıştı ki yapay zeka sistemlerinde yaşanan bir aksamadan ötürü Doktor Elizabeth kendini feda edip ölmüş, Faro ise sorumluluğun tamamen kendisinde olmasından ötürü çok büyük bir yanlışa imza atmıştı. Bu yanlış, İnsanlığın tekrar dirilmesinden sonra onlara geçmişte olanları anlatacak yapay zekayı silmesiydi. Kısmen kendi yediği boklar bilinmesin diye, kısmen de bu yanlışları görüp daha büyük yanlışlar zihinlerinde oluşmasın diye yaptı bunu. Bu yaşananlardan sonra yüzyıllar boyunca geriye kalan yapay zekalar kendilerine verilen görevleri yerine getirip dünyayı tekrar insanlık için yaşanılabilir bir yer haline getirdi. En son insanlığı dirilten yapay zekada görevini yerine getirip yeni doğan bebekleri eğitti. Onları avlanmadan tutun hayatta kalmaya kadar her şeyi öğretti ve diğerlerine de öğretebilmeyi gösterdi. Geçmişi onlara öğretecek yapay zeka silindiği için tıpkı ilk insanlar gibi her şeyi sıfırdan öğrenmek zorunda kalan bu yeni insanlık yavaş yavaş çoğaldı, gelişti, kabilelere ayrıldı ve türümüz geri gelmiş oldu. Bu noktada bazı yapay zekalar görevlerini yerine getirirken kontrollerini kaybettiler. Bazıları da kendilerini tamamen kapattı. Ancak bu yeni insanlık bunların hiçbirinden habersiz yaşamaya devam etti. üç bin küsür yılında ise oyun bizim için Aloy'un doğmasıyla başladı. Nora kabilesinde doğmuştu Aloy. Doğdu demek biraz ilginç oluyor. Çünkü Gaia kontrolden çıkan Hades isimli yapay zekayı durdurmak adına Doktor Elizabeth'in bir klonunu üretmişti. O klon da işte ana karakterimiz Aloy'du. Oyunun başlarında Aloy'un bebekliğini, çocukluğunu görüp ne kadar dışlandığına şahit olmuştuk. Çünkü Nora kabilesi onu gökten zembille indiği için asla kabul etmeyip dışlamıştı. Aloy genç kız olana kadar da hayatı kendisini kanıtlamakla geçmişti. Aloy'un gerçekte kim olduğunu o bölgede kimse bilmediği için ne kadar önemli olduğunun da farkında değillerdi. Bu dışlanmışlığın içinde sadece Rost onunla ilgilenmiş ve onu büyütmüştü. Bu dışlanmanın tek sebebi de Aloy'un doğarak dünyaya gelmeden Olmadır denilen bir yapının dibinde bulunmuş olmasıydı. Küçük bir kızken bir deliğe düştü Aloy ve oradan çıkmaya çalışırken etrafı araştırdığında gördü ki değişik teknolojik bir alet vardı burada. Kulaklık gibi takılan bu aletin adı Focus'tu. Şu anki insanların eskiden yaşamış olanlara taktığı bir isim de vardı. Eskiler. Bu alet eskilere aitti. Rost karşı çıksa da Aloy'un bu kulaklığı saklamasına izin verdi. Ve belli bir yaşa geldiğinde kendini kanıtlamak için bir sınava girmesi gerektiğinden bahsetti. Bu sınavı geçenler kabile tarafından kabul gören cesur savaşçılar olarak adlandırılırdı. Kimse tarafından istenmeyen Aloy'un herkese kendini kanıtlaması için muhteşem bir fırsattı bu. Uzun yıllar süren eğitimden sonra yetişkin Aloy'un sınava girme vakti gelmişti. Eğitimle geçen yılların boşa olmadığını kanıtlayan Aloy sınavı birinci bitirip Marmara Tıp'a yerleşti demek isterdim ancak Marmara Tıp mı kaldı lan, yıl olmuş üç bin. İnsanlık başa dönmüş zaten, okumayı bile sökememişler daha. Neyse, tam sınav bittiği anda düşman bir örgüt, bir kabile Nora'ya saldırdı ve çoğu kişiyi katlettiler. Bu örgütün lideri Helis'in gözü de Aloy'un üzerindeydi. Çünkü hem fokusu vardı Hem de çok özel biri olduğunu biliyordu Helis. Helis, Aloy'u öldürmek üzereyken Rost geldi yardıma ve kendini feda ederek kızı kurtardı. Bütün sular durulduktan sonra acısı taze olan Aloy, yılların birikmiş hırsıyla Nora'nın yönetici kısmısının karşısına dikildi. Dedi ki ben aslında kimim ve siz ne ayaksınız lan? Liderler onu çocukken buldukları All Mother'a yönlendirdiler. All Mother'a giden Aloy bir tarayıcı tarafından tarandığında Elizabeth Sobek olarak tanındığını fark etti. Ancak veriler zarar gördüğünden içeri giremedi kızcağız. Elizabeth Sobek kimdi ve içeride neler vardı? Bu sorulara cevap arayan Aloy, liderler tarafından özel izne tabi tutuldu ve Nora'nın dışını keşfetmek için yola çıktı. Dünyanın geri kalanına adımını atan Aloy'un ilk hedefi Nora'da daha önce gördüğü, kendisi gibi fokus sahibi olan Olin'di. Bazı cevaplar bulmak için Meridian şehrinin yolunu tuttu. Orada yine Nora'dan tanıdığı Erend'in yanına gitti önce. Onunla birlikte Olin'in izini sürdüler. Olin'i buldukları yerde Aloy'un zihni bir konuşmayla bölündü. Sylens ismindeki birisi Focus'u üzerinden Aloy ile iletişime geçip kızın aslında kim olduğunu bildiğini söyledi. Bu gizemli karakter aynı zamanda Olin'in fokusunu da devre dışı bırakıp yakalanmasını sağladı. Olin'i sorgulayan ikili birçok şey öğrendi. Güneş tutulması tarikatı, yapay zekalar, Hades ve çok daha fazlası. En son söylediği şey ise Aloy'a çok benzeyen birini Maker's End denilen bir yerde görmüş olmasıydı. Aloy'un yeni hedefi Maker's End'e ulaşmaktı. Ancak buraya gitmeden önce bir takım başka görevlerle uğraştılar. O görevleri hallettikten sonra hedefine vardığında buranın bir gökdelen olduğunu gördü. Maker's End denilen yer aslında geçmişte Faro şirketine ait bir binaymış. Bu kötü tarikatın yeniden çalışır hale getirdiği bir robotu okladıktan sonra binanın en üst katına çıktı Aloy. Burada bir takım tepegöz görüntülerinden sonra Faro ile Sobek'in son görüşmelerine şahit oldu. Bu görüşme sayesinde Zero Dawn projesinin tüm detaylarını ve eskiler denilen insanların başına neler geldiğini öğrendi. Tüm bunları dinledikten sonra Sylens devreye girdi ve ona bu robotların kontrol edildiği yere gitmesini söyledi. Oraya vardığında şahit olduğu sahne şöyleydi. Bu kötü tarikat devasa bir robotu canlandırmaya çalışıyordu. Diyar halkı tarafından metal şeytan olarak bilinen bir robottu bu. Bu makine yeni robotik makineler de üretebiliyordu. Aloy burayı dümdüz ettikten sonra Sunfall şehrine gitmek için yola çıktı. Robotların tamamen kontrolünü ele geçireceği yer orasıydı. Buradan aldığı kontrol yetkisiyle All Mother'ın kapısını da açabilecekti. Ancak tüm kahramanların başına gelen şafak sökmeden önceki en karanlık anda olduğu gibi Aloy'un kafasına vurdukları gibi indirdiler. Kızı attılar bir kafese ve bir takım rakiplerle dövüştürdüler. Sanki bir arenadaki gladyatörmüşçesine. Aloy hepsini aşmalamat etti tabii. Oradan kurtulur kurtulmaz da Nora'ya doğru yola çıktı. Vardığında saldırı çoktan başlamıştı. Günü tekrar kurtaran kahramanımız All Mother'ın içine sonunda girebildi. Puzzle'ın son parçalarını da burada tamamladı Aloy. Zero Dawn projesi sayesinde hayata dönen ilk insanları, bozulmuş yapay zekaların ne halde olduğunu, Hades isimli yapay zekanın projenin tam tersi yönde her şeyi yok etmeye çalıştığını ve en önemlisi de kendisinin Elizabeth Sobek'in bir klonu olduğunu öğrendi. Bu klonlama planı da ta o zamanlar Hades'in bugünlerde vereceği zararları engellemek için alınmış bir önlemdi. Zero Dawn'un gerçekleştiği mekana fırlayıp gitti Aloy. Bu esnada Sylens'ın aslında bu güneş tutulması tarikatı ve Hades ile bağlantısı olduğunu öğrendi. Daha kaç hançer saplanacak bu yaşlı gönlüme dese de yolundan şaşmadı ve plana sadık kaldı. Hades'in yapmaya niyetlendiği şeyleri durdurmalıydı. Hades'in planı çok basitti aslında. Mevcut dünyada bulunan faro robotlarının hepsinin kontrolünü aynı anda ele geçirip insan ırkını tekrar ve bu sefer kalıcı olarak kökten kazımak istiyordu. Aloy gerçekleşen bu büyük savaşta Rost'u öldüren Helis'le de kapıştı ve onu fukara sümüğü gibi yere yapıştırdı. Aloy'un daha önce aldığı yetkiler sayesinde Hades'in de fişini çekebildi. Daha sonra hacklenmiş robotların da kontrolünü eline aldı. Aloy yine günü kurtarmıştı. Sonlara doğru gördüğümüz sinematikle öğrendik ki Hades tamamen yok olmamış. Sylens tarafından ele geçirilmiş. Sylens'ın şu anki amacı ise zamanında Hades'i serbest bırakabilmiş olan kişilere ulaşmakmış. İlk oyunun D L C'si Frozen Wild'da da bu ana hikayeyi ilerletecek çok az içerik vardı. Genel anlamda yeni mekanlar, karakterler ve görevler eklense de ana hikayeye bağlandığı tek nokta şuydu diyebiliriz. Bu yeni bölgelerde tanıştığı Banuk halkına Sylens'ı sormuştu Aloy. Onlar da bizim memleketti tabi biliriz az çok demişti. Sylens'ın bir şaman olduğunu, robotlar hakkında da kimsenin bilemeyeceği kadar bilgi sahibi olduğunu öğrendi Aloy. Forbidden West'te hem Sylens hem de Hades planını devreye sokanlarla ilgili yeni şeyler öğreneceğimizi umarak videoyu burada sonlandırıyorum. İkinci oyunu hemen kimler alıp oynayacak? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu videoluk benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Bu kanalın içerik üretmeye devam etmesine destek olduğunuz için Selçuk Gold üyeleri başta olmak üzere tüm katıl üyelerine sonsuz teşekkürler.